Fenerbahçe Kulübü dünyaca ünlü yıldızı Mesut Özil'in ödemelerini alamadığı gerekçesiyle maçlara çıkmadığına dair iddialara resmi internet sitesinden yayınladığı bir yazıyla yanıt verdi. Yapılan açıklamada Aspor kanalında muhabir, yorumcu Volkan Demir tarafından ortaya atılan "Öyle söylentiler var" denilerek kaynaklandırılan Mesut Özil'in kulüpten alacakları ödenmediği için oynamadığı haberinin gerçeklerle hiçbir ilişkisi yoktur. Bugüne kadar sık sık tecrübe ettiğimiz şekliyle kulübümüzden hiçbir yetkiliye teyit ettirilmeden tamamen gelişigüzel yapılan bu tarz yalan haberler tahammül sınırımızın üzerindedir. Fenerbahçe Spor Kulübü'nde ağır ekonomik şartlara rağmen ödemeler şu ana kadar zamanında yapılmıştır. Bu haberi dile getiren Volkan Demir'i yaptığı yorumu düzeltmeye ve özür dilemeye davet ediyoruz. Aksi takdirde kulübümüzün ev sahibi olduğu hiçbir organizasyonda ve tesislerimize yer alamayacağı hususunu da belirtmek isteriz. Yapılan bu yalan haberlere inat, uzun süredir sahalardan uzak kalan Mesut Özil antrenmanda adeta resital sundu. Mesut Özil ayrıca genç yetenek Arda Güler'le de yakından ilgilendi. Maç her durduğunda Arda'nın yanına giden Mesut Özil, genç arkadaşına neler yapması gerektiğini anlattı. İsmail Kartal Trabzonspor karşısında dünyaca ünlü yıldızı on birde oynatmak istiyor. Tecrübeli oyuncunun kondisyon açığını hızla kapatması için ayrı bir idman programı da uygulayacağı öğrenildi. Trabzonspor maçında oynamayı çok isteyen Mesut Özil takımının en önemli hücum silahı olacak.